Renault Master ikiye ön takımda bozuk parçaları değiştirdik arkadaşlar. bir. Balata. iki. Rot başı. Rot kolu. Rot körüğü. Akis kafası bozuktu arkadaşlar. Üst rotil presle takılıyor. Yani pres derken aparatımız var. Onunla geçiriyoruz. Sol tarafta yapılan işler. Rot körüğü, rot kolu, rot başı, akis kafası, üst rotil, ön balata. Sağ tarafa gidiyoruz. Evet, sağ tarafta Kemal Usta kardeşim çalışıyor. Değişen parçaların hepsini aracın sahibine göstermek zorundayız. Ne kadar da bize güvense, yirmi yirmi beş yıllık müşterim bu aracın sahibi. Ne kadar da güvense olsun, göstereceğiz. Evet.
Üç salıncak burcu.
Üst salıncak burcu bozuk. Şu anda onu takıyor. Bunların üst salıncak burçları bayağı bir zor değişiyor ama değişeceğiz arkadaşlar. Akız kafası bozuktu. Değişiyoruz. Balatanın yenisi takılacak. Rot kolu, rot körüğü, rot başı. Ve üst rotilinde yenisi arkadaşlar. Şöyle üst rotili de gösteriyorum. Presle takılıyor. Renault Master ikinin rutin bakımları arkadaşlar. Niye odaklamıyorsun ki ya? Evet. iki bin beş yüz D C'yi Renault Master iki. Alttan yağ kaçırıyor. Onu yapıyoruz. Bunun motorunu yapacağız. Yağ bakımlarını da yaptık. Hasan, ne yapıyorsun?
Yağ bakımı, ön arka balata.
Balatalarını değişiyoruz. Eskileri ve yenileri. Bu tarafı takmış, öbür tarafı sökecek. Ön balatalar değişti arkadaşlar. Yağ bakımı yapıldı. Yağ kartını yazmayı unutma Hasan. Balataların eskileri. Transporter T dört arkadaşlar. Tabi bu arada bu motoru burada Hamido dağıtacak. Transporter T dördün balataları tamamen, yani şöyle bir odaklayayım, demire sürtmeye başlamış. Şu kenar kısımları gördüğünüz gibi odaklıyorum. Sürtmeye başlamış. Ön balataları da tamamen bitik. Peugeot iki yüz altının akısını söktük arkadaşlar. Jeep'in balatalarını mı değiştin?
Evet.
Evet. Akis kafası kırılmış. Dükkanın durumu bu arkadaşlar. Hani ben şişirmece değil arkadaşlar. Hani işleriniz yoğun mu yoğun mu hesabı şişirmece değil. Gördüğünüz gibi.
Ay ay. Allah herkese hayırlı iş, bol kazanç versin. İnşallah. Afiyet olsun.
Eyvallah usta, Allah razı olsun.
Kemal Usta. Tamam bak, bu arabanın önünde var. İsteyen alır. Evet. Aracın sahibinin dediği gibi arkadaşlar, devir dayım ve triger seti yeni. Hamido güzel sök bunları. Gözünü seveyim. Kuru bir yere koy. Yağlı olmasın, tamam.
Tamam.
Bundan yedin mi?
İyi mi?
Al bir tane daha ye lan. Turbosunda bir şey var mı? Evet, bayağı bir boşluk var. Söktüğümüzde bir bakalım. Al abisi. Ye. Şekerin düşmesin. Afiyet olsun. Alparslan, akıs gelmemiş mi?
Yok usta, daha akış gelmedi.
He, tamam, hadi bakalım.
Evet, ben de Kemal Usta'ma yardım ediyorum.
Mazda minibüs arkadaşlar. Aracın ön takımında ne varsa değiştirdik arkadaşlar. Ne varsa üst salıncak, alt salıncak, rotiller, rot kolları, rot başları, iki tarafı da komple böyle değiştirdik ki amatörleri de değiştik arkadaşlar. Amatörleri de değiştik. Hepsi. Uzun bir müddet ön takımı rahat edecek arabanın. Önümüzde kış. Aracın kış lastikleri de maşallah cillop gibi. Bu kış rahat edecek. Kışlık bir ön takım oldu. Ön takımda boşluk olmadığı zaman kaygan zeminde araç hiçbir zaman arkadaşlar sağa sola kaçmaz ve yol tutuşu çok güzel olur. Hele lastiklerinde güzelse. Balataları da değişti Mazda'nın. Bir de şu rotillerde arkadaşlar, rot başlarında, şuradaki rotillerde kopilya olmadığı zaman araç direkt muayeneden kalıyor arkadaşlar.
Maşallah maşallah, ön takımda yepyeni oldu be. iki nokta üç araç helezon yayını kırmış.
Bu tarafta hiç işin yok abi.
Sağ taraf. Yayı nasıl kırmış ya? Allah Allah. Demek ki çok sert çukura düşüyorlar ya da çok ağır tonaj alıyorlar. Çünkü araç kamyonet arkadaşlar. Evet. Amatör de patlatmış olabilir. Helezon yayı kırıp dangır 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 ses yapıyor. Evet. Aracın bir de alt rotili bozuk. Onu değişeceğiz. Balatası fena değil. Fiat Doblo iki bir üç Multijet yağmurda kaymış. Salıncağı yamultmuş. Kaldırıma çıkmış arkadaşlar. Yamukluğu görüyorsunuz. Allah'tan başka bir şeye zarar vermemiş. Bir viraj ucuyla kaldırımda salıncağını ezmiş. Viraj ucunun yenisi ve salıncağın yenisi. Şöyle göstereyim. bir altı Volkswagen Passat arkadaşlar. Üçüncü silindirin ısıtma bucusu, yani eskisi burada. Üzerinden boş marka çıktı. Biz de boş marka takıyoruz arkadaşlar. Üçüncü silindirin ısıtma bujisi arıza veriyor. Araç kendini korumaya alıyor ve gitmiyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Ee, herhangi bir arıza yok motorda. Sadece üçüncü silindirin ısıtma bujisi patlak. Onun da yenisini takıyoruz. Çok aşırı sıkmaya gerek yok. Soketimizi takıyoruz arkadaşlar.
Çıt diye bir ses geldi. Isıtma gücümüzü taktık. Yağ bakımlarını yapacağız. Ve aracı teslim edeceğiz arkadaşlar. yüz doksan üç model Opel arkadaşlar. Mantar conta tamamen ölmüş. Yenisini taktım. Bir mantar contadan ne kadar yağ kaçırmış. Vıcık vıcık arabaların altına, her yere. Şimdi bu kapağı takacağım ve motoru yıkayacağım arkadaşlar. Bu arada triger kayışını da değişiyorum. Triger kayışın eski, yeni bilyası, kayışın kendisi. Eski model arabaya bakmıyor diyen insanlara cevabı. bin dokuz yüz doksan üç model Opel Vectra A. Arkadaşlar bu arada şanzımanı da söktük. Debriyajını değiştik. Debriyajı bagajda. Eskisi. Debriyajın eskisi de bagajda arkadaşlar. Triger seti hepsini arabanın sahibi almış. Antifrizini de almış. Evet. Peugeot iki yüz altı. Debriyaj basılı kalmış. Priz direk borusu. Şanzımanın önünde. Debriyaj bilyasını hareket ettiren boru. Yenisi bu. Bilyayla baskı balatasında bir şey yok. Baskı balatası iyi. Bu boruyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu borunun eskisini göstereceğim. Şu şekilde aşınmış şu bölgeler. Aşınınca debriyaj bilyasını şimdi göstereceğim size. Böyle yan yemiş. Yan duruyor, görüyorsunuz. Taktım. Yan yiyince debriyajın bilyasını yan basmış ve dağıtmış. Görüyorsunuz. Dümdüz duruyor yenileri ve borunun içinde dümdüz duruyor. Peugeot iki yüz altı. Takacağız şimdi bunları. Gördüğünüz gibi dümdüz.
Ve yan. Baskı balata değişirken bu bilyanın çalıştığı bu boruya çok dikkat etmeniz lazım. Eğer bu bölgelerde aşınma varsa, şu gördüğünüz aşınmalar varsa bu boruyu değiştirin, yoksa taktığınız baskı balata çok kısa bir zamanda geberir gider. Trafik bir dokuz arkadaşlar. Dumanı görüyor musunuz? Evet. Arkadaşlar, bitik motor diyoruz ya. İşte bitik motor bu arkadaşlar. Kapatıyorum. Duman kesildi. Açıyorum. Bitik motor bu.